Bir tahtanın üst yüzeyi çizgiler ile aşağıdaki gibi üç eş parçaya ayrılıp her bölge farklı bir renge boyanıyor. Daha sonra tahtanın üst yüzeyindeki çizgilere paralel olacak şekilde sarı bölgeyi üç, kırmızı bölgeyi iki ve mavi bölgeyi dört eş parçaya ayıran çizgiler çiziliyor. Sarı bölgedeki ardışık çizgiler arasındaki mesafe mavi bölgedeki ardışık çizgiler arasındaki mesafeden iki santim daha fazladır. Buna göre kırmızı bölgedeki, bölgedeki ardışık çizgiler arasındaki mesafe kaç santimetredir? Bakın ben bunun için size iki tane yöntem söyleyeceğim. Kolay olanı ben kullanacağım. Kolay olanı. Bakın arkadaşlar şimdi burası üçe bölmüş. Ben her birine şu uzunlukların her birine x desem. Burası x bölü üç olacaktır. Burası x bölü iki olacaktır. Burası da x bölü dört olacaktır. Ama bunun daha kolay bir yöntemi var. Size onu öğretmek istiyorum ben. Bakın her biri neye bölünmüş? üçe bölünmüş. ikiye bölünmüş, dörde bölünmüş. Bunların ortak katı neresi? Bu üç, iki ve dört nerede buluşurlar? on ikide buluşurlar. O yüzden ben bu uzunluğa on iki x diyorum. on iki x, on iki x diyorum. Bakın bu şekilde yaparsanız kesirlerle uğraşmaktan kurtulursunuz. Bakın on iki x'i üçe bölün. Bunların her biri ne olacaktır? üç x olacaktır. Pardon, dört x. üçe böldük. Her biri dört x. Her biri dört x. Şöyle dört x. Peki şunu ikiye böldüğümde on iki x'i ikiye böldüğümde bunların her biri altı x, altı x. dörde böldüğümde her biri üç x olacaktır. Her biri bunların üç x. Şöyle üç x, üç x her biri. Şimdi ne demiş bakın. Sarı bölgedeki ardışık çizgiler arasındaki mesafe yani dört x'miş burada. Mavi bölgedeki ardışık çizgiler arasındaki mesafeden iki santim daha fazladır demiş. O zaman ben buradan üç x'i çıkarıyorum. Aradaki mesafe çıkardığımda yani aradaki fark neymiş? iki santimmiş. dörtten üç çıkarsa zaten bir tane x kalır. X eşittir neymiş o zaman? ikiymiş. Benden ne istiyor? Kırmızı bölgedeki, bölgedeki ardışık çizgiler arası mesafeyi istiyor. E bakın ben bunu altı x demiştim. X'i iki buldum. altı ile ikiyi çarparsam on iki olur. Cevabım Edirne olur arkadaşlar.